Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2019'da 11 Kasım'ı Milli Ağaçlandırma Günü ilan etmesinin ardından ağaçlandırma seferberliği yurt genelinde devam ediyor. Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü sorumluluk sahasında da çalışmalar sürüyor. Bölgenin kapsadığı Elazığ, Malatya, Bingöl, Tunceli, Bitlis, Van, Hakkari ve Muş'ta 6870 hektarlık alan işlenerek dikime hazır hale getiriliyor.
Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü en fazla fidan üreten bir bölge müdürlüğüdür. 13 milyon fidan üretmiş durumdayız şu an. Bu fidanlarımızın da 5 milyonunu Elazığ'da, 5 milyonunu Malatya fidanlıklarımızda, 1,5 milyonunu Tunceli'de ve 1,5 milyonu da Bingöl Orman Fidanlık şefliklerimizde fidanları üretmiş durumdayız.
İşlemleri tamamlanan topraklara ise fidanlar dikiliyor. Yıl boyunca 8 milyon 150 bin fidan toprakla buluşturulacak.
Elazığ'da bakım sahalarımızla birlikte 3 milyon fidanı toprakla buluşturacağız. Malatya'da 2 milyon, Bingöl ilinde 600 bin, Bitlis ilinde 750 bin, Hakkari'de 50 bin, Muş ilimizde 750 bin, Tunceli ilimizde 500 bin, Van ilimizde yine 500 bin fidanı toplam 8 milyon 150 bin fidanı toprakla buluşturacağız.
Çalışmaları yakından takip eden Elazığ Orman Bölge Müdürü Muhammed Salih Çetiner, yüksek rakımlı yerlerde çalışmaların tamamlandığını belirtti.
Yüksek rakımlı illerimizdeki fidan dikim etkinliklerimiz, programlarımızın tamamı bitmiş durumda, %100'ü. Şu an sadece Malatya ve Elazığ illerimizde vejetasyon dönemi hala devam ediyor.